Evet, bugün 17 Şubat 2022. Günlerden Perşembe. Burası Dalyan sahili. Umarım beğenirsiniz. Kendime hatıra olarak saklıyorum. Bakın yürürken nasıl çekim yapıyor. Çok titriyor galiba kamera ama. Hava bugün bulutlu. Bugün sıcak su da yoktu. İnşallah öğleden sonra iyice ısınır sular da rahat ederiz. Şu anda E.ON Apart'tayım. E.ON diye yazıyor. İyon diye herhalde. İyonyalıların ismi bu. İngilizcesi. İyon Otel'deyim. Orada aylık 1500 liraya tuttum. Elektrik, su, internet dahil. Kaytaz'da bu sene ısınamadım. Son elektrik faturası 1506 lira, pardon 506 lira geldi. En iyisi güney sahiline gitmek. Uçağa bindim geldim. Uçağa da 329 lira verdim. Tavşanlı'dan Sabiha Gökçen'e İstanbul Konfor'da 70 lira geldim. Buradan da Dalaman Havalimanı'na da otobüsle Ortaca 20 lira, Ortaca'dan da taksiyle Dalyan'a 75 liraya geldim. Tabii hepsi para. Ama gelmek istedim. Hayalimdi. Bu hayalimi gerçekleştirdim. Günüm çok güzel gidiyor. Her gün sahile uğruyorum bir kere. En az bir kere. İki kere oldu çok oluyor. Ondan sonra ne anlatayım? Uçağın indiği gün işte 2 Şubat'ta gece vardık. Ama o kadar çok rüzgar fırtına vardı ki uçak daha zor iniş yaptı. Yüreğim ağzıma geldi. Ama yine pilot sağ salim bizi indirdi Allah'a şükür. Şu nehrin orada da çekim yapayım. Nehri de göreyim. Nehir böyle. Etrafı da biraz çekeyim. Dalyan havası bugün az. İzmit'le arasında 2 derece ya da 1 derece fark var ama çoğunlukla 2 katı olduğu günlerde oldu. 8 derece fark olduğu günlerde oldu. Allah aşkına soğuklardan kurtuldum. E.ON Apart'ta 211 nolu odadayım. İzolasyon çok iyi olduğu için odam soğumuyor. Odama ısınmam için fan koymuşlar ama çoğunlukla fana ihtiyacım olmadı. Fansız da yaşayabiliyorum. Fan aklıma bile gelmiyor. Çünkü odanın sıcaklığı çok iyi. Dışarı soğuk olsa bile, serin olsa bile diyeyim, içerisi cam buhar yapıyor ama soğuk bana hissettirmiyor Allah şükür. Ancak ihtiyacım olursa açıyorum fanı. Çoğunlukla da gerek kalmıyor. Camlar zaten çift cam.
Mükemmel. Şu batan tekneyi de çekeyim. Şurada gözüküyor. Batmış. Burada herhalde fırtına rüzgar çok oluyor. Burada kedilere yem koyuyorlar. Bir bayan var. Bu yemliklere devamlı maya dağıtıyor. Geçen hafta onu gördüm, konuştum. Aşağıda oturduğum yerde, yemek yediğim yerde bir kedi var, onu da istedim. Onu da verdi. Ben İngilizce konuştum ama Alman aksanıyla konuşuyordu. Kom kom diyordu. Büyük ihtimalle Almandı. Burada çok yabancı var. Yabancı özellikle İngilizler çok fazla. İngilizce konuşan çok fazla. Migros'ta onları her yerde görebilirsiniz. Özellikle Migros'ta çok oluyorlar. Bunda da pound çok değerli olmasından etkisi var. Pound bir ara 22 gördüm. Herhalde bugünlerde 19-18 olması lazım. Dolar zaten 13.62 idi dün. İşte dün ya da geçen itibariyle bütün gıda maddelerine %50 indirim yapıldı KDV'de. %8'den %1'e indirildi. Zabıta takır takır geziyor indirim kontrol etmek için. Dalyan güzel, çok güzel bir yer. Serin, sakin. Tabi havanın serinliği, soğukluğu Yalova'yla kıyaslamak mümkün değil. O kadar soğuk olduğu günler vardır. Yani yakınlaşık olarak ama yine tabii daha sıcak. Size burada sık sık kahvaltı yaptığım yeri de göstereyim. Kahvaltı yaptığım ya da yemek yediğim yer. Şuradan iniyorum. Genellikle buraya oturuyorum. Bazen sola, bazen sağa. Burada oturuyorum. Manzaraya bakıyorum. Teknelere bakıyorum. <coughs> Migros'tan bazen hazır pizza sipariş ediyorum. 26.90'da onu 25'e indirmişler. KDV indirimi yüzünden ya da dolayısıyla. Mesela pizza bana yetiyor. Yani bir öğün yetiyor. Hatta 2-3 dilim de artıyor bile. Onun pizzası çok güzel. Özellikle jambonlu olanı tavsiye ederim. Karışını çok beğenmedim. En çok karışık düzine olur zannettim ama tam tersiydi. Meğerse jambonlusu daha da güzelmiş. Burada çok kuşlar uçan bir kuş bulamadım. Şu an denk getiremedim. Şu anda teknede tamirat var herhalde ki boya yapıyor, zımpara yapıyor teknenin içine. Çoğunlukla gençler buraya gelirler piknik yapmaya. İşte geçen günlerde burada bir grup genç kız vardı. Çocuklar kolları bırakmışlar ölmüşler.
Biraz daha çekeyim, kapatırım birazdan zaten. Hani yer güneş çıktı. Kolay gelsin. Adama kolay gelsin. Adam bacak bacak üstüne bacaklarını indirdi. Aynı benim gibi hareket etti. Şu teknelere bakalım. Burada ırmağın kenarında, Dalyan'da bekleyen tekneler. Büyük ihtimal sezon açmasını bekliyor. Benim kaldığım İyon Apart'ta sezon Nisan sonunda açılmış. Demek ki Mayıs başı. Henüz açmadı. Şurası en içteki yer. Adını bilmiyorum. Burası çok yoğun bir yer. Turistler, Türkler buraya çok ilgi gösteriyor. Neymiş adı? Kafe Kefal'miş. Kafe Kefal. Kafe Kefal. Fiyatlara bakayım. Kafe Kefal'de. Çay 3 lira. Meyve çayları 3 lira. Türk kahvesi 10 lira. Kahvaltı, serpme kahvaltı 50 lira. Kefal ekmek 25 lira. Uskumru ekmek 25 lira. Et döner 22 lira. Köfte 23 lira. Köfte birçok yerden uygun. Kaş tost 20 lira. Sağ tost 18. Sade meyve suyu 4 lira. Nar suyu 20 lira. Nar suyu limonata. Ayran limonata 7. Ayran 5. Şalgama enerji 20 lira. Her neyse. Çoğunlukla burada rüzgar oluyor. Sabah biraz esiyordu. O yüzden kapşon taktım. Tekneler de burada. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomu. Dalyan'ın en azından sahili, o nehrin kenarı olan yer bu şekilde. Biraz daha mı yürüsem acaba? Hemen bitirmesem mi? Burada arı sesleri geliyor. Arı değil, motor sesiymiş. Arkadan motor geliyor. Şuradan da çekeyim. Sahil.
Sahibinden satlık tekne diyor. Marmaris, L Marmaris, L nokta Marmaris. Marmaris'ten buraya gelmiş demek ki. Şunlar var. Bunlar ne isim verilir bilmiyorum. Çardak desem salıncaklar, çardaklar var. Yazın burası çok güzeldir eminim. Yazın burası harikadır. Rüzgar yazında olduğuna göre çok sıcak değildir eminim birçok yere göre. Hele hele Marmaris'le kıyaslandığında. Evet, merkeze doğru geliyorum. Hatıra olarak kalsın. Artık sonra bir yıllar sonra bakarım Dalyan'da şu kadar zaman kalmıştı dedim. Her gün gezdiğim yerler burasıydı derim. Dalyan'ı özlersem <clears throat> bakarım, hasret giderim. Şu tepeleri de göstereyim. Yine tekneler. Buranın da adı ne? Adını bilmiyorum. Adı yazmıyor. Aslında BC, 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 BC Spa. BC Spa ama açık değil şu an burası ama sol taraf. Şurası açık olması lazım. Burası açık galiba. Camlar siyah olduğu için içerisi gözükmüyor. Kapalı gibi gözüküyor ama içeride sesler geliyor. Yazın çok ısınmasın diye camlar film çekmişler eminim. Ama dışarıdan görmesi engel olduğu için insanları boş zannediyordur büyük ihtimalle. Evet, merkeze doğru geldik neredeyse. Ve merkeze yakın. Şurada karavanın park ettiği bir yer var. Orayı da göstereyim. Orada sonlandırayım. Mesela şurada Albea var. Soldaki karavanları göstereyim. Şunlar. Karavancılar için uygun bir yer aynı zamanda bu bölüm. Evet, merkeze geldik sayı sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.